Arkadaşlar şu an ineklerde tırnak kesimi, e, bu manikür pedikür de deniyor. Fakat işte hayvanlarda tırnak kesimi. Tırnaklarda görüyorsunuz uzakla, uz-, uzamayı arkadaşlar. Tırnak uzaması demek hayvanın yaşam konforunun düşmesi, buradaki problemlerin artması, yatıp kalkmanın zorlanması demek. Bu hayvanın hem et verimine hem süt verimine e, etki eder. Ayrıca buradaki uzamadan dolayı da buradaki herhangi bir enfeksiyona bağlı olarak da hayvanın e, hayati tehlikesi söz konusu olabilir. Bu nedenle mutlaka yılda iki defa e, normal kesim yapılıp iki defa bakım yapılmalı. Görüyorsunuz uzayan kısım burada belli. Bu altlardan bu şekilde bunların bir tırnak makası var. Bu şekilde. Çünkü buradaki kesimde dikkat etmek lazım arkadaşlar. Canlı dokunun olduğu yer var. Mutlaka bu işi uzman birinin yapması lazım. Aksi takdirde burada hayvanın canlı dokusunu kesebilir. Hayvanda kalıcı hasarlara neden olabilirsiniz. Görüyorsunuz fazlalığı aldık arkadaşlar. Fazla kesimi. Tam açıyı iyi ayarlamak lazım kesimde. Yine karşılıklı tırnaklar uzuyor. Kesimde de evet arkadaşlar. Fazla bölgeyi uzaklaştırıyoruz. Dediğimiz gibi tırnak uzaması hayvanın tüm verim üzerine etkili. Gebe kalması üzerine de etkili arkadaşlar. Çünkü tırnak problemli hayvanların gebe kalması daha zorlaşıyor. O yüzden mutlaka yılda en az iki defa bu şekilde düzenli kesim yapmak şart. Şimdi bu şekilde tırnak makasıyla aldıktan sonra bir de daha sonra bunun üzerinden düzleme, onda kesici spreyler var arkadaşlar. Onlardan faydalanmamız lazım. Görüyorsunuz ana hattıyla bu bölgeyi temizledik arkadaşlar. Bu bölgeyi Görüyorsunuz arkadaşlar, ölü doku. Bunun da tamamen uzaklaştırılması lazım. Bu şekilde elmas uçlu arkadaşlar, her çeşit kesiciler kullanılmaz. Özellikle elmas uçlu, hayvanın tabanını ısıtmayan bu şekilde profesyonel kesiciler kullanmak şart. Aksi takdirde hayvanın bu bölgeyi ısıtarak burayı yakarsınız. Kalıcı buralarda da hasara, hasara neden olabilirsiniz. Arkadaşlar işlemimiz tamamlandı. Buradaki yabancı dokuyu tamamen temizledikten sonra işlemi bırakıyoruz. Devam et.